Şimdi bahçemize geldik. Şöyle Mart ayında güzelce bir bahçeyi karmak lazım. Otları temizleyeceğiz, karacağız. Bayağı bir iş oluyor Mart'ta. Şimdi şeye baktım, biraz önce yere baktım da buz tutmuş. Toprak tut donmuş yani. Buz her yer. Seranın içi yine iyi biraz. Bir iki yeşillik var. Ama buralar dışarısı donmuş. Zeynep, nasıl bahçe?
Şimdilik fazla işimiz yok.
Bu
Aa, bunun Türkçesi neydi?
biber, biberiye mi diyorsunuz?
Biberiye, biberiye. Yaz kış yeşil kalıyor.
Biberiyeye hiçbir şey olmuyor ya. Bu kadar soğuk havada.
Ne güzel kokuyor. Hmm. Alalım çayını yapayım oğlum.
Hı, biraz al. Gül ağaçları da budanacak.
Aa bak. Fide vermeye başlamış olsun.
Nasıl, bahçeyi özlemiş misin?
Çok. Yaz gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum.
Ne planlıyorsun şimdi, ne ekeceksin? Yazın, şey bahar ayında.
Yazın. Hmm. İşte ne mümkün oluyorsa onu. Domates, patlıcan, biber, kabak, patates.
Evet, bahçelerin kapısını da kilitliyoruz. Teo, arkadaş mı gördün? He.
Günaydın.
Güzel bir çerkez. He? Ne güzel bir çerkez.
Ding.
Isır. Isırdı Teo'da. Oy oy oy.
Fertig, fertig. Aber du bist blöd.
Bir bak bir şey oldu mu?
Ama
Hı?
aslında ben fark ettim biliyor musun?
He.
Kuyruğunu dikti ya. Ama sen de yaramazlık yapıyorsun biliyor musun Teo?
Isırdı. Tüyünden ısırdı herhalde ya. Hı? Şu kulağın oralara bak.
Bir şey yok. Ben çektim ama.
Teo sana akıllı dur diyoruz bak.
Emin olmadım köpeğe yaklaştırmayın diye.
İşte o köpek garantili durmuyordu. Bak ben dedim İsviçreliler evde durmazlar dedim bak. Bebekleriyle falan çıkarlar.
Şimdi ormanın içi doludur zaten.
Teo. Acıyor mu? Isıramadı tam değil mi?
Pek gidemez olur mu?
Sana bir diş attı ama tam tutturamadı herhalde.
Gel bakalım. Burada kal. Bekle.
Şu ensesinin şuraya doğru ısırdı herhalde.
Acıdı mı?
Tam bilmiyorum da. Yok bir şey olmadı ya. Ucuz kurtardın Teo.
Sen niye yaklaşıyorsun öyle herkese? Isırıyorlar seni, görmüyor musun sen?
Bir, bir lokma bir lokma canı var, bir de durmuyor yerinde.
Hiç durmuyorsun.
<laughs>
<laughs> Yaklaşma bir daha, tamam mı? Gel.
Bariyerler iniyor. Ee, bariyer indi. Bir de burada tren taşımacılığı bayağı yoğun kullanılıyor. Her yerde neredeyse tren, tren ağlı.
Oraya gidemezsin, gel.
Tren yolları var.
Orada bekle. Ama o mesafe arabayla ne kadar yapıyor?
Arabayla on frank anca tutar. Benzin ucuz burada. <laughs> Onda birine yani. Bak amcamız, amca spor yapıyor, görüyor musun?
Biz bile bu yaşta koşamıyoruz.
Yani bir de burada şehir yerleşim yerlerine ormanlar çok yakın. Böyle diyelim ki evinden çık. Şöyle biraz bir yirmi dakika yürü, on beş yirmi dakika. Hemen bir ormana ulaşabilirsin. Yerleşim yerleri oluştururken, yani kadastro oluştururken yeşil alanı korumayı bayağı bir göz önünde bulundurmuşlar. Bununla ilgili kanunlar getirmişler yüz yıl öncesinden. O kanunlarda hiçbir değişiklik yapmamışlar.
Yani diyelim ki bir bölgeye orman demişse ya da yeşil alan demişse orayı yani kim gelirse gelsin orayı değiştiremez. İmkansız yani orayı değiştirmesi, oraya imar çıkartması ya da diyelim ki bir bölgeye iki kat imar vermiş. Sen onu üç kat yap da gör gününü. Evet, bak spor yapıyorlar ne güzel. Karda yürüyüp iz belli etmek nasıl oluyor ya? İz belli etmemek. Bak yürüyorsun,
Yolda yürü, yürüyüp izini belli etmiyor.
izin belli oluyor. O atasözü de çok kinayeli bir atasözü ama ha.
Bilmiyorum. Evet.
Karda yürürüm iz belli etmezsin. Karda yürü iz belli etme. Öyle miydi?
Evet. Yani yaptığı işi inceden inceden hallediyor.
Evet.
Açık vermiyor.
Böyle hastalanmış ağaçları kesiyorlar. Bu şekilde buraya bırakıyorlar.
Bak bu kaç yıllık ağacın yaşını belirlemek için buradaki şeyleri sayıyorsunuz, yuvarlakları. Ne kadar yuvarlağı varsa o kadar yaşında demek ağaç.
Hmm. Vay be. <laughs> Sıklıktan abi. <laughs>
Kaç yıllık kim bilir değil mi?
Tabii çok eski. Yani yüz yüz yirmi yıllık, yüz elli yıllık.
yüz yüz yirmi.
Yeniler de var. <clears throat>
Burayı yenilemişler. Çok güzel oluyor yenileyince de. Buranın da terası güzel.
Çok para harcıyorlar ya. İnşaata çok para gidiyor, çok. Yani o kadar detaylı, o kadar şey yapıyorlar, inceliyorlar, o kadar inceliyorlar. Malzemeler çok pahalı, işçilik çok pahalı. Bir de mesela bir tane villa yapacaklar, bir senede bitmiyor. Bir senede bitiremiyorlar neredeyse.
Ne güzel bir sokak işte ağaçlar.
Hı hı. <clears throat> Ağaçlarla evin önünü kapatmış. Ben olsam yapmazdım çünkü güneş engellemiş.
Evet. Çok büyük.
Tamam ağaç güzel de yani güneşini evin önüne duvar örmüşsün ağaçla. Şuraya bak.
Bazıları pek sevmiyor böyle görünür yaşamayı.
Kendini izole etmiş.
<laughs> Tamamen baksana. <laughs>
He.
Aa, burası boş.
Bak şurada bir eski bina daha var.
Aa, ne güzel. İstanbul'un eski şeyleri, konak evleri var ya yukarı.
Hı hı.
Onlar gibi baksana, bu tarafın balkonunu göster yukarı.
Evet.
Oo, çok güzel.
Hı hı. Şurada karşısı da huzur evi. Şu bina.
Karşıda
Hı hı.